Bir fikrim vardı. Aslında birden daha çok fikrim vardı. Hiçbirini gerçeğe dönüştüremedim şimdiye kadar.
Zaten olmazmış yani. Evet. Hı hı.
Merhabalar, ben Anyovest Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Önem Yetkin. Diye konuşmayı ben de isterdim. Fakat henüz değil. Az önce hayali bir girişimcilik macerası izlediniz. Fakat filmde de gördüğünüz gibi hayal ederseniz gerçekleşir. İşte benim Girişimcilik Vakfı Fellow programına başvurmaktaki bütün motivasyonum bu. İlgim, yatkınlığım ve hayalim. Bunlar hep girişimcilik etrafında şekillenmekte. Benim fellow olmayı istememdeki, buraya başvurmamdaki en önemli motivasyon bilgimi arttırmak, yeni tecrübeler edinmek ve ufkumu genişletmek. Bunları yaptığım vakit hayallerimi gerçeğe dönüştürebilirim. İşte bu yüzden fellow programına başvuruyorum.